Sen ne iş yapıyorsun?
Ben muavinim abla.
Ha. Senin bu düğündeki hareketlerin anlamı ne?
Çok iş yap.
Abla ben oyun oynamanı bilmem.
Ha?
Ben oyun oynamanı bilmem. Ne oyun oynamanı bilmem ben.
Ha?
Yani ben orada keyfime keder oynadım.
Alkollü mü Müge Hanım kavga çıkardı daha düğün sandım.
Benim bak Müge abla şu görmüş olduğunuz televizyon var ya.
Hı.
Bak bu gördüğünüz televizyondaki oynayan çocuk senin damadın. Bir defa utanman lazım, gurur duyman lazım, gurur.
Ya ben de öyle damat istemiyorum. Sana bile verdim, senin çocuğun bile İstemiyorum öyle damat.
Senin kızını var ya, senin kızını cümle aleminde 81 vilayete kocaya gitse senin kızını bir saat tutan insan. Göster bana, ben senin alnını karıştıracağım. Delikanlı gibi karıştıracağım.
Ya tabii tabii.
Delikanlı gibi. 150 milyar lira borç edip de senin kızını 500 milyon liraya resmi muamele yapmıyorsam ben burada adam diye gezmeyeceğim. Ama sen de karı gibi gezmeyeceğim burada.
Ya gezmiyor.
Pantolon giyeceksin, etek
Ne kadar?
Zaten erkek değilsin.
giymeyeceksin. Kesinlikle yani. Ben seni
Allah
Hadi ya.
karşıma insan diye almıyorum.
Allah.
Baba tamam.
Ben seni insan diye karşıma almıyorum yani.
Değil.
Almıyorum.
Ali Osman Bey.
Çünkü niye almıyorum?
Ali Osman Bey. Ali Osman Bey.
Bak Eda'ya 81 bile etti.
Senin kızını kimse almaz diyorsunuz.
Olmaz abla bak böyle bir şey yok abla.
81 milyarlık düğün yapmadı
Senin kızını
Bak
Müge Hanım.
kimse almaz diyor.
böyle bir şey yok.
Sen de hala anne senin benim gözümde değerin yok deyip senin gözünde bilmem ne mi diyorsun?
Ha? Ha, bundan lafını koruyun Eda. Bundan lafını, bundan da sana iyi gelmez.
Ya ben kimsenin lafını korumuyorum.
Ha, tamam Eda.
Korumuyorum.
Senin kızın 2 senede bir seneden beri yanından beraberdi, doğru mu? Sen kızına daha bir tane pontul dahi verip de kızını el evine göndermedin abla. Senin kızına ben 15 milyarlık elbise aldım, altı bir de yaktım, tekrar bir daha da aldım.
Göndermedim. Ha, iyi tabii.
Sen daha düğünüme geldin, düğünüme.
Terbiyesiz.
Düğünüme geldin, düğünüme.
Alacaksın tabii, gelin alıyorsun.
Daha 10 milyon dahi kızına takmadın.
Gelin alıyorsun. Bak,
Senden var ya insan olursa Allah belamı versin ya.
Evet takmadın, takmadın.
benden para koparlar.
Ali Osman Bey.
Niye burada peki
Allah belamı versin
Ali
düğünde
olursa ya.
Osman Bey.
takmadın? Kendi düğünde bile
Bir durur musunuz bir saniye?
Niye verdim de takma?
Abla duramıyorum yani. Benim hiçbir şeyim yok olmadan duruyorum.
İsmail dur bir dakika. Dur. Ama o senin dünürün ama kibar davranman lazım.
Vallahi bak, vallahi bile bak. Bak ama bak abla bak, bak, bak.
Bak ama bak diğer konukları gönderdim. Çünkü benim kusura bakmayın tansiyonum 18'lere çıkıyor. Ben de bütün gün siz burada dövüşeceksiniz diye hasta yatamam.
Ben niye abla, ben niye bunun yüzünden hap kullanacağım ya?
Hayır. Hayır artık. Bak çok iyiyimdir, çok hoşumdur. Hayır dedim mi de hayırdır. Bana hayır dedirttirmeyin. Çok iyiyimdir. Herkes bilir ama hayır dedim mi bitti. Herkes birbirini dinleyecek. İsmail'cim ne kadar borcu var? Ne kadar borcu var?
Abla en son mahkeme kapandığında 27,5-30 lira arasındaydı.
Hı.
Biz şöyle bir şey de dönüyor ortada.
30 bin lira borcum var.
Evet.
Tamam.
Şöyle bir...
Bir dakika dinler misin beni? Sen 13 aydır seninle beraber mi yaşıyor bu kız?
Evet.
Hı. Yani sen onunla evlenme teklifi mi ettin, bu kız senin yanına geldi?
Nasıl yani?
Yani evlenmek isteyerek mi aldın onu?
Evet.
Tamam. Şimdi senin karının, müstakbel karının 30 bin lira borcu var. Sen bir delikanlı olarak sen ödemeyeceksin de bu borcu bu nasıl ödeyecek? Yani nereden ödemesini umuyorsun?
Abla bak şöyle bir şeyde bulunduk biz. Dedi babam aradı. Dedi ki
Bak ben ondan bahsetmiyorum. Bırak babanı babanı sen.
Sen şimdi biriyle evlenmeye karar vermişsin ya artık delikanlı olarak. Babanı bırak, babana ne? Bu kızın 30 bin lira borcu var.
Ama biz teklif sunduk abla. Teklif sunduk.
Sen de, hayır sen 30 bin lira borcu var ya. Sen de bunun kocası olacaksın ya. Ödemeyecek de senin karını 30 bin lirayı nereden bulacak çocuğum? Nereden bulsun mesela, bir öneri ver bana.
Abla annesi almış altınları versin geriye. Kapatsın davayı.
Annesi vermiyor.
Ne ben görmedim altın.
Annesi vermiyor.
Benimle beraber mi yedi abla?
Tamam, annesi vermiyor.
Benimle beraber mi yedi?
İsmail'cim annesi vermiyor. Sen de bununla evlenmek istiyordun ya hani, seviyorsun ya.
Tamam.
Erkek olarak. Annesi vermiyor. 30 bin lira da borcu var. Nereden bulsun o 30 bin lirayı? Sana bir soru soruyorum. Çok açık. Nereden bulsun? Mesela girsin o zaman bara, pavyona, bir
Bulamaz abla.
Ne çekenini satsın ödesin.
yılda bir ayda kazansın, alsın getirsin ödesin mi? Bu mu yani?
Hayır.
Ne o zaman?
Aa, onlar öyle bir.
Ha ne o zaman? Kızın işi yok, mesleği yok, bir şey yok. Almışsın, kaçırmışsın, getirmişsin evine. Kızın da 30 bin lira borcu var. Sen ödemeyeceksin de kim ödeyecek? Hadi söyle bana.
Abla tamam da yani bu benden Ama sen dinlemiyorsun ki beni.
Tamam dası yok, tamam dası yok. Kim ödeyecek?
Bir dakika bir dinle sen beni.
Ama kim ödeyecek? 13 aydır da bu kız senin yanında.
Bir dakika beni bir dinle. Bir dakika beni dinle.
13 aydır. Kim ödeyecek?
Ama ondan önce
Ya bırak, ne olduysa oldu. Bugüne geldik ya, bugün. Konumuz bugün. Delikanlısın ya sen. Erkek olarak da kızı kaçırmayı bildin ya. Yanına da ben delikanlıyım diyen baban var ya. Bu kızın 30 bin lira borcu var. 13 aydır da bu kızın sana karılık yapıyor bu kadın.
Tabii. Böyle.
Nereden ödeyecek 30 bin lirayı diyorum. Ne yapsın da ödesin?
ödeyemeyecek abla.
Ödeyemeyecekse ne olacak? Bir erkek olarak söyle. Ne yapsın da o 30 bin lirayı bulsun? Sen de gidip Cerrahpaşa Tıp Fakültesindeki kadın doğum uzmanı doktoruyla evlenmedin ki. Onu kaçırmadın ki. Kadın çalışıyor da para kazanıyor falan. Sen işsiz güçsüz çalışmayan, işte yerlerde böyle oynayan TikTokçu kızı aldın. 30 bin lira da borcu var. Kim ödeyecek? Tek kelime söyle bana, kim ödeyecek?
Abla ben nasıl ödeyeyim? Ben ödeyemem.
Tamam.
Bak ben ödeyemem. Ben zaten borç ödüyorum. Ben aldığım maaş 10 milyar para.
Tamam.
Yani bak kendime yetmiyor benim aldığım para.
Peki madem kendine yetmiyorsa niye TikTok'tan kız kaçırdın oğlum?
Yani sevdim abla. Sevdim.
Sevdinse öyle herkes her şeyi seviyor. Öyle sevmekle alakası yok. Sen kendine yetemeyen, parası olmayan bir çocuksun. Ne kızı aldın getirdin? Niye o kızın da günahına girdin?
Bak benim param yok demiyorum.
Ha.
Her ay gelirim var 10 lira.
Ha.
Borç verdiğimden dolayı fazla para kalmıyor elimde yani.
Hı. Niye borç verdiğinden dolayı?
Yatak odasından borcum var. Yatak odasına borç veriyorum.
Ayşe desin, baban ödesin onlara. Ha, baban ödesin.
Niye babam ödeyecek?
Gelin aldınız da.
Niye babam ödeyecek?
Benim kapıma bir gelin gelse ben öderim borcu.
Ben babama kadar düştüm mü?
Benim almış olduğum eşimin benim yatak odasını ödemek bana düşer.
Hı?
Ya sen ne kadar utanmaz bir insansın ya. Ya sen harbiden utanmazsın ya.
Sensin utanmaz.
Vallahi diyorum ya.
Terbiyesiz adam.
Ya sen benim bir defa bekar kızıma ağzını almak gibi bir pozisyonun yok bak.
Tabii tabii tabii.
Vallahi yok.
Vallahi bizim yörede bize gelin malzemelerini biz alırız.
Senin bak senin kocan var ya kocan. Benden 20 milyar para istedi, dedi ki 20 milyar para yolla.
Hı hı. Ne? Sen istiyorsun sen.
Aa o da.
Benim
Aa
Yani bu...
kocam tarlaları satıyor, kızımdan para istiyorlar Müge Hanım.
o da. Aa o da. Ya canlı şahit ha Müge abla.
Ben böyle insan, rezil insan görmedim dünya.
Bak benden 20 milyar lira para istedi, dedi ki bana dedi 20 milyar lira para yolla dedi.
Beyefendi size soruyorum. Bugün geldiğiniz noktada siz beraber mi yaşıyorsunuz?
Ben dedi kızını daha dedi aramayacağım dedi. Tamam bak canlı şahit.
Evet.
Tamam.
Evet, evet.
Annen?
Beraber.
Benim annem de var abla.
Annen de var. Mesela ne yapıyor Eda? Sabah kalkıyor Eda mesela ne yapıyor evde?
Sabahları kalkıyor abla, yemek yapıyor.
Kahvaltınızı hazırlıyor.
Kahvaltı hazırlıyor.
Hı?
Temizlik yapıyor.
Sonra.
Çamaşır bulaşık yıkıyor. Ütünü yapıyor.
Evet.
Evin bütün işlerini görüyor.
Ben zaten evden bir çıktım 15 gün sonra geliyorum.
Ya tamam kardeşim. Akşama kadar çalışıyor.
Ha bir de 15 gün yok bu.
Evet, o
Sen gidiyorsun
Akşam da
15-20 günde sen bu kocan başına anana bana kaldın karı.
kayınvalidene, kayınpederine falan yemek yapıyorsun, temizlik yapıyorsun.
Ya sen benim çalıştığım işi
Yo, beraber yapıyoruz.
geliyorsun.
Sadece ben değil.
sorgulayamazsın ki.
Hı, tabii.
Sen benim çalıştığım işi sorgulayamazsın. Sen git anca zeytin tarlalarında, oranın buranın tarlalarında çalış. Bana ne?
Sonra da bütün bunları yaptığın adam ve babası gelip biz onun 30 bin lira borcunu ödeyemeyiz diyor.
Ama yemediği sürece niye ödesinler?
Ha, tabii niye ben de yemedim.
Yemediği sürece benim eşimle kayınpederim yemediği sürece kimse ödemez ki.
Hı, tabii.
Niye ödesinler?
Ben de ödemem Eda. Sen ona o bir yıldan beri karılık yapıyorsun.
Peki kardeşinle beraber niye bileziğimi harcadın?
Ondan o da yalan laf söyleme.
Niye avukatlık olduğunda parayı avukata verdin?
Ondan laftan korup da bana burada yalan söyleme Eda. Bak diyorum sana.
Kur'an'a el bassana yemedim diye.
Ya ha buraya gelmedi mi Müge Anlı'ya babam niye gelmedi?
İki çocuğun üstüne yemin et.
Ben dedi ona. Ne dedi ne?
Harcamadım diye.
Tabii harcama niye yemin ettin?
Peki ben Eda'cığım sana bir şey söyleyeceğim. Bu 30 bin lira işte bilezik parası falan filan.
Dün 15 bin lira dediler Müge Hanım.
Yarın, hayır yarın,
Dün dediler anlaştık mahkemede uyuşma durumunda.
hayır yarın bir
Arttırırlar avukatı.
15 dediniz.
gün hastalandım. Tamam mı? Yani devletin ya da devlet hastanesinin karşılayamayacağı ya da acil bir şey oldu. Hani orada sıra vardı falan. 30 bin lira daha senin bir hastane masrafın çıktı mesela. Değil mi? Kim ödeyecek?
Babası.
Kim ödeyecek? Söyle kızım. Kim ödeyecek?
Nasıl yani, anlamadım.
Olabilir ya. Şimdi ayağını kırarsın, acilen bir yere gidersiniz.
Ha, evet, evet.
Hani yol orasıdır. Olur yani bir hastalık parası olur, bir şey parası olur falan filan. Bir 30 bin lira daha senin masrafın çıkabilir. Şu an hastalanırsın. Kim ödeyecek mesela bunu?
Yani şu an babam bakıyor.
Hangi baba?
Hı hı.
Ha?
Onun eşi.
Ya tamam da senin annen baban var mıydı?
Sen artık
Hayır yani
He?
evlenmişsin, kocan var, kayınpederin
He?
evlenmemiş, ondan bahsetmiyorum.
var.
Ben bakacağım sana kızım.
Şu anda gene senin bir 30 bin lira bir şeyin olabilir. Kim ödeyecek o parayı?
Kocan desene, kocamın
Ya
Yani nikah olduktan sonra kocam öder ama nikah olmadığı sürece kocam niye
ödemesi lazım. Ama ne ama?
aa, aması yok Eda, aması yok.
ödesin?
Sen kendine bunu mu layık görüyorsun kızım? Yani senin kendine layık gördüğün hayat bu mu?
Nasıl yani? Ben eşimden memnunum.
Memnun olsan olacak Eda, işim işim deme ya. Senin nereden işin bu? Beni insan içine çıkmaya utanıyorum ya.
Eşin yok ki ortada Eda. Eş diye bir şey yok.
İş yok senin, bu dostum bu.
Ben Ali Bey'i de hiç anlamadım. Bir gün evine aldı oğlumu, aynı yatağa koydu kızıyla diyen Ali Bey bir yıldır aynı eve aldığı
Evet.
Hı?
kızla oğlunu Aynı evde nikahsız tutuyorsunuz Ali Bey.
Ha? Ne nikahsız tutuyor?
Tamam o zaman nikahsız tutuyorsam sen
Ha?
Tutmayın.
tamam o zaman kızını, o zaman benim oğlumu bekarken evine niye aldı?
Niye aldınız evinize?
Ne? Sen şimdi
Neden
O bir hata
almaya
aldı soruyorum, neden
ya. Ya
aynı odada kullanıyor.
aldı?
oğlunuz çocuk mu?
Terbiyesiz.
Kendisi çocuk mu?
Çocuk mu oğlunuz?
Ne?
Kendi yattığı yatağı
Kapıyı
Ne?
birine vermek zorunluluğunda mı?
çekip çıkamadın mı?
Ya sen beni dinlemiyorsun ki.
Zorunluluğunda mı?
Sen beni dinlemiyorsun.
Ben gayet
Siz şu
Bir dakika sen beni dinle.
iyi dinliyorum.
anda ne yapıyorsunuz biliyor musun?
Sen beni dinlemiyorsun.
Gayet iyi
Bak siz şu
Sen direkt
anladım seni.
anda...
bana baskı veriyorsun.
Zorla mı bağladılar?
Bak sen bana direkt baskı veriyorsun. Zorla aldılar diyorum sana. Zorla beni aldılar, eve kilitlediler.
Ne?
O
Keşke karakola gitseydin.
ya. Ya karakola gidemiyorum ben.
Allah Allah.
Nasıl karakola gideceğim ben ya? Beni evin içine
Gel zorla...
Tamam tamam.
atmışlar zaten.
Ha git.
Nasıl kurtulamıyorum bu şeyden?
İsmail'cim bir saniye durur musunuz? İsmail yani seni zorla eve atıp kapıyı kilitleyip kız da sana tecavüz mü etti?
Anam, anam Allah'ım, anam Allah'ım delirtecek
Ki?
Öyle mi yaptı?
ya bunlar. Aa yok be yok.
Hayır ablacığım, yanıma attı kızı.
Yok Allah
Yanına attı.
Aynen bunu söylüyor.
belanızı verin.
Sen de kaçamadın. Tecavüze mi uğradın çocuğum?
Evet evet.
Hayır hayır.
Hayır abla.
Tecavüzden bir alakalı yok. Ya sen bunu misafir yapıyorsun.
Ne alakası var?
Neden misafir yapıyorsun sen bunu ya?
Ne misafiri ya, ne misafiri?
Tamam aldılar seni odaya kilitledi Fevziye Hanım kızıyla. Canım benim ya sen de tecavüze mi uğradın? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.